Jargonu var, jargonu.
Yavuz Ağıralioğlu'ndan merkez sağ olmaz.
Şimdi şey dedim ama yani
Ya 4 ay önce bak.
İstese de yapamaz.
Ramazan büyük doğucu neyse o kadar yeterli.
Ya 4 ay önce Meral Akşener'in değişimini savunuyoruz burada. Yavuz Ağıralioğlu ile ilgili 30 senelik fikirlerini söylüyorsun.
Kim değişimini savunuyor ya?
Ya insanlar
Kimse bir şeyini savunmuyor ya.
ya siyasette dün dündür, bugündür, bugündür diyorsunuz.
Allah Allah. Stratejisini...
Yani mesela ben 30 sene önceki Ramazan Akgün müyüm de Yavuz Ağıralioğlu?
Sen 35 sene önceki Ramazan Akgün'sün.
30 sene önceki Yavuz Ağıralioğlu. Nasıl, ne alakası var ya?
Ya makyajla değişmez insanlar.
Merkez sağ mı hedefliyor?
Hayır, ne alaka?
O zaman şöyle sorayım.
Tabii ki
Merkez sağ olmaz
Ulan Mehmet
ya milli vicdanı.
diyor.
soktun bizi birbirinize ya, helal olsun.
Hayır hayır, milli vicdanı bir merkeze çalışıyor. Bugün konusu kadrolarda.
Herhalde milliyetçi bir parti değil ama.
Bugün kendisine bir siyasi çalışma ofisi kurmuş. Bu siyasi çalışma ofisi içerisinde her kesimden insanlarla
Ya hayal kurmak başka bir şey.
Siz de o kadroda mısınız?
değilim.
Hayal kurmak başka bir şey.
Ben dostu arkadaşıyım.
Arzu etmek başka bir şey. Bu benim söylediğim kötü bir şey değil ki. Ya arkadaş Yavuz kaç yaşında?
Ya siyasi İslamcılar ne alakası var? Yani ülkücü bir insandan bahsediyorsun. Hani milliyetçi bir ülkücü insandan bahsediyorsun.
Ya bir saniye ya. Yavuz kaç yaşında?
Siyasi. Yavuz 72'ler.
50 yıllık hayatını bir günde değiştirebilir mi? Geçen sene İskilipli Atıf'ı kahraman ilan eden Yavuz Ağıralioğlu'ndan bahsediyoruz ya.
Allah Allah. Neyse, İskilipli Atıf'ı kahraman ne zaman ilan etti ben onu hiç görmedim.
Allah, gazeteci Çınar Coşkun Serçe, Alper Aksoy bizzat panelist olarak katıldıkları yerde deliliyle konuşuyorum ben. Atıyor muyum? İftira mı atıyorum?
Ben İskilipli Atıf'la ilgili böyle bir fikir olduğunu bilmiyorum.
Siz birebir duydunuz mu o konuşmayı? Birebir mi duydunuz
Ya
Ben öyle bir fikir olduğunu
işte o konferansta biliyorsunuz?
bu Türkiye'nin gündemine geldi bu
bilmiyorum.
Hı, evet.
tartışma. Bak ben niye yaptı, niye yapmadı onlar ayrı bir tartışma.
Gizem Hanım büyük doğucu kendisi zaten. Bununla ilgili bir sürü şey var. Yani ben biliyorum da yani boş konuşuluyor yani. Yavuz Ağıralioğlu'nun görüşleri bellidir yani. Camia bilir.
Nedir mesela
Ben de bunu söylüyorum. Bu
Sadece ülkücü değildir o.
bellidir?
suç mudur ya?
Yani ben 35 senelik arkadaşıyım.
Yani Nizam-ı Alem Ocakları'nın tamam da Nizam-ı Alem Ocakları ülkücülük olarak nitelendirmek de doğru değil.
Ben görüşlerini bilmiyorum. Siz mesela bildiğiniz görüşleri söyleyin. Niye?
Yani burada herkes herkesi
Ya bir saniye ya.
Niye babası cezaevinde yatmış, MHP davasında
tanıyor yani.
Sen benden ne kadar daha fazla tanıyorsun onu ki?
yatmış? Ne demek ya nereden?
Aynı süre içerisinde beraberiz.
Ya aynı süre içerisinde sen tartışansın, ben arkadaşlık yapan birisiyim. Ya niçin burada Yavuz meselesi buraya geldi ki? Yani Hasan Basri Akşener benden daha iyi tanıyormuş.
Ya ben bir siyaset... Adam analist, siyaset bilimcisi.
Ben de analistim, hem arkadaşım hem analistim.
Tamam, o zaman susacaksın.
Ben niye bilmiyorum da?
Biz seni dinliyoruz, cevap veriyoruz. Sen niye
Tabii.
Sen itham ediyorsun ya, cevap vermedik ki.
karışıyorsun ki? Ne ithamı ya? Ben diyorum ki açık ve net.
Aa, değil.
Siyasal İslamcı seçmene daha çok hitap eder Yavuz'un birikimi.
Değil.
Gerçi şöyle, belki şöyle okuyabiliriz.
Siyasal İslamcı hitap değil.
Muhafazakar, dindar kesime.
Türkiye'deki muhafazakar, dindar, liberal, vicdanlı kesime hitap edecek bir dili var.
AK Parti'den de oy alır demek istiyor. AK Parti seçmeninden de oy alır demek istiyor bence İsmail Bey.
Tabii. AK Parti
Yani
Aynen öyle.
seçmeninden de oy alır, CHP
Ya bu art
onu demeye çalışıyorsunuz.
seçmeninden de oy alır.
niyetli olduğu için benim onun hakkında kötü konuştuğumu düşünüyor.
Ben art niyetli değilim ya. Ya milliyetçi bir ülkücüden bahsediyorum.
Ya bak Ramazan Akgün gibi Yavuz'un dostu olacağına düşman aramasına gerek yok.
Kendisini
Bak bir dakikada beni onun karşısına koydu. Ben diyorum ki adam Türkiye'deki %70'lik bir muhafazakar, dindar kesime hitap eden bir siyasi İslamcılık var bu işin içinde.
sen beni nereye koyuyorsun şimdi? İslamcı diyordun. Hayır pardon. İslamcılık demedi mi?
Evet diyorum.
Siyasal İslamcı %80 midir bu ülkede?
Siyasal İslamcı seçmen diyorum.
Siyasi İslamcı seçmen Türkiye'de %80 midir?
Bakın %70'lik sağ seçmenin içerisinde onlar önemli bir yer tutuyor.
Öyle söyle o zaman, siyasal İslamcı tırnağına niye tıklıyorsun?
Çünkü niye? Ya arkadaş Refah Yol Yavuz'a teklif ediyor. AKP Yavuz'a teklif ediyor. Neden ediyor?
Siyasal İslamcı dedim.
Sence neden ediyor?
Türkiye'de siyasal İslamcılar %80 midir?
Ya benle şimdi burada demagojik bir tartışmaya girip böyle polemik yaratmak istiyorsan her şeye varım.
Yapmıyorum. Senin söylediğini sana soruyorum. Hayır, senin söylediğini sana soruyorum.
Ama diyorum ki bakın, bir insana söylerler atasözüdür. Söyle bana arkadaşını, söyleyeyim sana kim olduğunu. Söyle bana kimler sana teklif getiriyor, söyleyeyim sana kim olduğunu.
Hı.
Adama Refah Yolda dün belediye başkanı adaylığı teklif
Hı.
Etsin, etsin.
etmiş. Niye be?
Yani Refah Yol Belediye Başkanı adaylığı teklif edince Yavuz da bunu
Tamam peki özür. Tamam.
Yeniden Refah diyelim.
kabul edip,
Yeniden Refah diyelim.
Yeniden Refah mı?
pardon ya, yeniden Refah Belediye Başkanlığı teklif ettiğini gazetelerde okuyoruz.
Yani neyse işte.
Yavuz Ağıralioğlu'na böyle bir teklif gelmemiş. Sadece Yavuz Ağıralioğlu üzerinden rol çakılaraktan.
Kendisi diyor ki edildi, kabul etmedim.
Nerede dedi onu?
Açıklama yapmış, dün okudum sosyal medyada.
Ne zaman yaptı? Ben Allah Allah.
Evet. Şimdi peki, peki. Şimdi stüdyoda tansiyon yükseldi
İsmim geçiyor diye kabul etmedim. İsim geçmesini eleştiriyorum.
Ya arkadaş
beklediğimiz üzere.
Hayır yani
yani niye? Niye?
Ama
hayır, Hasan Basri Akşener Yavuz Ağıralioğlu'nun ülkücü milliyetçi olmadığını nereden biliyor? Çok merak ettim.
Adam kötü bir şey demedi ki ya.
analiz yapmış.
Çok kötü bir şey söyledi çünkü kendisini milliyetçi ve ülkücü olarak tanımlayan bir Yavuz Ağıralioğlu'ndan bahsediyor.
Hayır ben çok iyi biliyorum konumunu dedi.
Kendisini öyle tarif ediyor. Ben diyor ki dedem diyor ülkücü diyor.
Neyse Hasan Basri ne dedi söyle.
Kardeşim bakın Yavuz Ağıralioğlu'nun ifadesi şu. Dedem ülkücü, babam ülkücü, ben ülkücüyüm, oğlum da
Nizam Alem Ocakları'ndan bahsettim ben. Ülkü ocaklarıyla
Bir
ülkücü diyor.
bağlantısı
Ama
saniye ya.
olmadığını
anlaşılmıyor dediğin.
Bir saniye ya.
bahsettim
Yalandan yere germe ortalığı ya.
Hayır ya bir dakika ya, ben Yavuz Ağıralioğlu'nun ne söylediğini söylüyorum. Diyor ki babam, dedem ülkücü, babam ülkücü, ben ülkücüyüm, oğlum da ülkücü diyor. Siz ülkücü olmadığını nereden biliyorsunuz?
Benim dedem CHP'liydi. Benim dedem CHP'liydi.
Değilmiş onun dedesi.
Ne yapayım yani?
Hayır onun dedesini biliyoruz canım.
Dedesi ülkücüymüş. Bana ne?
Türkeş'in arkadaşı bu dedesi.
Allah Allah. Bir saatten beri diyoruz ki nepotizm.
Hepimiz tanıyoruz.
Ya babadan oğula geçecek bir şey değil bu tür şeyler.
Peki.
Ya
Aynı
Peki biraz.
ülkücülük duygusundan bahsediyoruz.
evde komünist var, aynı evde
Makam mevkiden.
Peki.
sosyalist var, aynı evde liberal var.
Ya insanlar idealleri paylaşırken nepotizm olur mu ya? Makamlar paylaşılırken nepotizm olur.
Yahu kardeşim aynı evde her türlü akıma kapılmış
Peki.
İnsanlar fikirlerini konuşurken nepotizm olmaz.
insanlar var.
Makamlar paylaşılırken nepotizm olur.
Aa bravo, yendin beni ya.
Ne alakası var?
Peki.
Çok entelektüelsin ya.
Peki. Peki.
Şimdi beni fikirsizlikle suçlarsın 10 dakika sonra.
Çok teşekkürler. Peki, çok teşekkürler.
Allah Allah, nepotizm ya dedesinden oğluna
Bırak bu işleri ya.
Peki.
kadar ülkücü olmanın nepotizmle ne alakası?
Tamam. Dedesinin dedesi de ülkücüydü. Hatta Türkeş'i de onun dedesi yapmıştı ülkücü.
Peki.
Ya ben Hasan Basri Akşener'in
Ya bırakın bu işleri ya.
Mehmet Bey.
Miras yediciliğe soyunmayın. Muhsinci, dedesi Türkeşçi, anneannesi daha öbürüsü.
Peki.
Ya bu böyle kavramlarla siyaset mi olur
şimdiki MHP'liler Tayyipçi olduğu için çok az anlaşılmıyor tabii.
Mehmet Bey oradan gülüyor. Mehmet Bey şu anda gülüyor
Tabii ki
Hayır Gülsün'ün,
sizlere.
soktu bizi.
ben Hasan Basri Akşener'in hayır Hasan Basri Akşener'in ülkücü olmadığını bildiğini nereden bildiğini merak ediyorum ben.
Birbirine soktu bizi taşlara. Nazar değdirttin sana yuh.
Yani çok yakın tanıdığım bir ismi biliyorum.
Susarsan cevap verecek adam.
Sen müdahale ediyorsun. Ben soru sordum.
Tamam.
Şimdi bu ülkücülüğü siz bana bir tarif edin.
Sesini bitirebilirsin.
Ben de ona göre size karar vereceğim Ramazan Bey.
Ne?
Neyi tarif edeyim?
Ülkücülüğü tarif edin.
Siz hani nasıl bir ülkücülüğü tarif edin?
Bir Yavuz Ağıralioğlu'nun gözünden tarif edin.
Ya Türk tarihinden Ergenekon'dan günümüze kadar gelen Türk idealidir.
Bir de benim tanıdığım arkadaşların gözünden tarif edin. Siz de biliyorsunuz farkı. Ben de ona dedim. Daha çok Nizam Alem Ocakları zaten onun başkanlığını yaptığı için o görüşteki
Servet Avcı da Nizam Alem Ocakları Başkanı.
Ama bırak şu adamı.
arkadaşlarla beraber.
Evet ama izin verelim Hasan Bey konuşsun.
Ya şimdi büyük bir partililer. Bunlar büyük doğucu bağlantıları var. Menzile gittiler geldiler. Neyse hadi. Yani bunları çok konuşmak istemiyorum. Çok da önemli değil benim için.
Konuş konuş.
Benim Türk milliyetçiliğime Benim Türk milliyetçiliğim bunlarla aynı değil demek ki.
Konuşmadığımız için zaten.
Farklıyız yani, bu kadar basit. Ha tamam mı?
Ya sizinki değildir. Yani onların, yani Muhsin Yazıcıoğlu da menzile gitti geldi.
Biz onlara düşman olarak görmüyoruz tabii ki.
Evet değiliz. Onunla da değiliz. Menzilci mi oldum ben? Hiç olmadım.
Muhsin Yazıcıoğlu menzilci mi oldu?
Oldu.
Olmadı.
El almak ne demek?
Allah Allah.
Allah Allah. Ben kendim sordum ona.
El almak, ayak almak ya.
Evet dedi.
Yok böyle bir şey ya.
Peki bu konuyu kapatalım.
Yok böyle bir şey ya.
Bu konuyu kapatalım ama ben burada hani İsmail Bey'in söylediğini anladığım şu ki yani AK Parti seçmeninden de oy alabilecek bir profil demek istiyor.
Daha çok o kesime hitap edecek.
Bu doğru. Buna itirazım yok.
Yani bunu anlatıyor aslında.
Buna itirazım yok.
Ben ya
Hayır.
Geldiği nokta bu.
niye o zaman itiraz ettin birader?
Hayır, radikal İslamcı. Hayır.
Hayır, radikal demedi. Yok, hayır, siyasi.
Demedim ya. Ya arkadaş iftira ediyorsun ya sen ya.
Ya siyasal İslamcı dedin. Tamam, iftira atmıyorum.
Hayır. Radikal İslamcı
Öyle demedi.
Kayıtlara bakalım, siyasal İslamcı dedin.
başka bir şey.
Ya arkadaş sen harbiden
Peki
Hayır, siyasal İslamcı dedin ya.
var ya inanamıyorum ya.
Ben inanmıyorum ya.
Ramazan Bey kelimelere
Siyasal
Siyasal İslamcı kesimden daha çok oy alacak bir profili var dedim.
%80 midir siyasal İslamcı Türkiye'de?
öyledir demedi ama o kesimden dedi İsmail Bey.
Aman ya yapmayın.
Kelimeler bazen karışabiliyor tabii ama demek istediğini evet.
Neyse Allah razı olsun sen doğruyu anlıyorsun da.
Bu faslı geçersek 1-2 saniye nefeslenirlerse tansiyonları düşer.
Tansiyonumuzda bir sorun yok ki.
Peki sizi nefeslendirelim.
Yok Yavuz bunun tansiyonunu düşürmez. Hep
Peki
Allah Allah.
buraya geldi mi kavga
nefeslendirelim
Ya ben
ederiz.
ama
haksızlık, sana da haksızlık yapıldığı zaman sinirleniyorum. Yavuz'a da haksızlık yapıldığı zaman sinirleniyorum.
Neyse haksızlık mı yaptık adama?
Yani sana ne kadar haksızlık yapılırken haksızlık yapıyorsun.
Adama paye verdik paye.
Sana ne kadar haksızlık yapıldığı zaman sinirleniyorsam Yavuz'a da haksızlık yapıldığı zaman sinirleniyorum.
Kardeş sen adalet duygunu kaybetmişsin bu konuda.
Hayır, ben vicdanımı kaybetmedim.
Biz adama diyoruz ki siyasal İslamcılardan daha çok oy alır.
Sen de vicdanlı konuş. Geçmişten beri 35 senedir beraber olduğun bir ülküdaşına siyasi İslamcılıkla itham ediyorsun.
Benim ülküdaşım değil o.
Seni kınıyorum.
O benim ülküdaşım değil o.
35 senedir beraber oldun.
Ülkücü falan da değil o.
Aynı yerde siyaset yaptın.
Boş ver o işleri.
Senin il başkanlığı yaptığın yerden genel başkanlığı yardımcılığı yaptı. Senin ocak yöneticiliğinde ocak genel başkanlığı yapan bir ülkücüyü itham ediyorsun.
Bak ben öz eleştirimi yaparken MHP'de de dahil, Büyük Birlik'te de dahil.
evet
Farkında olmadan siyasal İslamcılık yaptık diyorum zaten.
bu tartışmayı bitirelim mi? Çok
Ben yapmadım.
Allah Allah ben öz eleştiri yapıyorum.
bitirelim mi?
Ne yapmadın?
Rica ediyorum, tartışmayı bitirelim.
Ben yapmadım. Ben yapmadım.
Evet, tartışmayı bitirelim. Şimdi çok hızlıca ama dediğim gibi çok az dakikam kaldı. Çok önemli bir konu aslında. Anayasa, hukuk ve vatandaşların artık anayasal güvencesinin kalmadığına dair bir başlık. Kısa kısa o yüzden mümkün oldukça sizden görüş alacağım. Bugün yaşanan bir durumu hemen, hemen özetleyeyim. Anayasa Mahkemesi yeni üyesi Yılmaz Akçil için Anayasa Mahkemesi Yüce Divan Salonu'nda yemin töreni düzenlendi. İşte ekranda da gördüğünüz gibi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da oraya katıldı. Anayasa Mahkemesi Başkanı bir konuşma yaptı.